Selamünaleyküm. Bugün altı Ekim. Bundan tam yedi yıl önce Türkiye bir kaosun içerisine sürüklenmeye çalışıldı. Kobane olaylarını sebep gösteren H D P'nin yetkilileri bütün taraftarlarını sokaklara çağırdı ve altı yedi Ekim'de sokaklara barikatlar kuruldu. Evler, camiler, kamu binaları, dükkanlar molotof kokteyliyle ateşe verildi. Ve ardından bu altı yedi Ekim olaylarıyla alakalı bir soruşturma başlatıldı, davalar açıldı ve yüz sekiz sanık yargılandı. Bu yüz sekiz sanıktan da özellikle bu olayların teşvik edicisi olarak Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ tutuklanıp hapse koyuldu. altı yedi Ekim olayların üzerinden tam yedi sene geçmişti ki bugün Amerikalı Fox T V Selahattin Demirtaş'ın eşini canlı yayına çıkarıp Selahattin Demirtaş'ın masum olduğunu, hiçbir suçunun olmadığını ve devamlı özgürlük savaşçısı olduğunu ekranlardan canlı yayında anlatmaya, anlattırmaya çalıştı. Yani hani derler ya, ağam bizle dalga geçir diye. Evet, Amerikalı Fox T V bu milletin gözünün içine baka baka dalga geçiyor bu milletle. Şimdi bu konuya geleceğiz ama öncesinde altı yedi Ekim olaylarında neler olmuştu? Şöyle kısa bir hatırlayalım onu. altı yedi Ekim olayları H D P'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın çağrısıyla sokağa inen P K K ve Y P G'nin yandaşları tam otuz beş il doksan altı ilçede olayları başlattılar. Sonrasında bu olaylar esnasında Yasin Börü ile birlikte iki tane de polisimiz, toplam otuz yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. Sadece can kaybı yoktu. Onun yanında yaklaşık üç yüz milyonluk kamu binalarına, evlere, dükkanlara, sokaklara zarar verildi. Yani ortalık tabiri caizse bir alev topuna dönüştürüldü. Bununla alakalı az önce de söyledim ya, yüz sekiz sanık yargılanmaya başlandı. Sadece sokaklar yakılmadı. İnsanları yaraladılar, yağma yaptılar, hırsızlık yaptılar ve altı yedi Ekim olayları Türkiye'nin yakın tarihine bir kara leke olarak yer aldı. yüz sekiz sanık bu konuyla alakalı gözaltına alındı, dava açıldı ve bunların birçoğu firar etti. Hem yurt dışına hem de Kandil'e, dağa kaçtı. Ülke içerisinde olanlar yargılandı ve Selahattin Demirtaş da Figen Yüksekdağ, ki bu ikisi H D P'nin eş başkanıydı ve milleti sokağa çağırmıştı. otuz yedi vatandaşımızın öldürülmesine sebep olan bu iki kişi tutuklanıp hapse koyuldu. Ve her altı yedi Ekim tarihinde de biz hem Yasin Börü'yü hem de diğer otuz altı vatandaşımızı rahmetle anarken bu otuz yedi vatandaşımızın katledilmesine sebep olanları da lanetle yad ediyoruz. Ama bugün Amerikalı Fox T V mükemmel bir habercilik yaptı. Hatta programın başlığı da çok güzel. Demokrasi Meydanı. Evet, Fox T V'de İsmail Küçükkaya bugün terörist Selahattin Demirtaş'ın eşini canlı yayın konuğu olarak aldı. Ve ardından da işte bu tweet'i attı. Başak Demirtaş Demokrasi Meydanı'nda. Zaten ne zaman sıkışsalar, ne zaman bir halt yeseler ya Atatürk'ün arkasına gizlenirler ya da böyle özgürlük, demokrasi, hürriyet gibi içi boş süslü kelimelerle maval okurlar bize. Selahattin Demirtaş'ı aklamak için daha öncesinde çok ciddi çalışma yapmışlardı. Terörist Selahattin Demirtaş'ın hapishaneden yazmış olduğu kitapları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür A Ş kitapçısında raflara dizdiler. Yetmedi, Selahattin Demirtaş'ın yazmış olduğu kitaptan bir tiyatro organize ederek Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, sanatçılar ve terörist Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş o tiyatroyu beraber izleyerek millete gövde gösterisi yaptılar. Yani bir aklama, parlatma ve cilalama P R çalışmasına giriştiler. Tabii gönül isterdi ki İsmail Küçükkaya o ekranda Başak Demirtaş'a bir de Yasin Börü'yü sorsaydı. Yasin Börü'nün annesinin çektiği sıkıntıları sorsaydı. Yasin Börü'nün nasıl katledildiğini böyle detaylı bir şekilde sorsaydı belki tam demokrasi meydanı olurdu. Ama Amerikalı Fox T V kendine yakışanı yapıyor. Algıyla, manipülasyonla bir yayıncılık rotası izliyor. Onun yanında da bu ülkenin değerlerine ve değerlilerine savaş açmış kim varsa onu da aklamanın peşinde. Evet, Fox T V stratejik bir hamleyle altı yedi Ekim tarihlerinde terörist Selahattin Demirtaş'ın eşini ekrana çıkarıyor. Anlıyorsunuz değil mi? Onun için kim ne söylerse söylesin, kim ne yaparsa yapsın, kim hangi süslü kelimeleri kullanırsa kullansın. Bir kurban bayramı günü konu komşuya kurban eti dağıtırken katledilen, hatta vahşice katledilen Yasin Börü şehittir. Ve on altı yaşındaki Yasin Börü'yü ve diğer otuz altı vatandaşımızın ölümüne sebep olan H D P'nin eski eş başkanı Selahattin Demirtaş da kravatlı bir terörist, teröristtir.